Elena! Elena! Kız duymuyor musun Elena?
Fatma! Fatma! Ay ne oldu bu kadar seslendin?
Neredesin sen beni bas bas bağırtırıyorsun Apollo gibi ortalıkta konu komşuya rezil edeceğim.
Çocukluk arkadaşımı bırakıp bir yere gitmem.
Kamran anası demiş ki benim oğlum Rum kızına kalmasın. Ben Müslümanım Allah göstermesin demiş. Ölürüm de almam o Hristiyanı demiş.
Allah akıl sağlığı versin Kamuran'ın anasına. Piril piril sudan daha berrak kalbi olan Kalika Hristiyan diye neden alınmaz ki?
Leyla! Leyla kız çabuk eve gel. Sen benim başıma orospu mu olacaksın ha?
Ne var? Ne var? Utanmıyor musun sen el kıza orospu demeye?
Kız, aa sokağın başına baksana. Aa, kocalarımız kol kola girmişler. Üzgün halde geliyorlar eve.
Seninle az mı uğraştık bu ikisini arkadaş etmeye? Hı? Az mı uğraştık? Ende kıyamet kopsa bunlar yine de bir araya gelmezdi. Bak aha bak başımı koyuyorum ha. Vallahi bir şey oldu bak. Bak Allah hayra yazsın. Allah'ım sen hayra yaz ya Rabbim.
Korkma benim ciğerim. <laughs> Ne olacak ki? Bak sonunda barışmışlar.
Yazıyor, yazıyor. Lozan Anlaşması imzalan. Yazıyor, yazıyor. Lozan Anlaşması imzalandı.